Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cavanşir. Bugün Ark'ta, yani Ark Mobile'de sadece Raptor kullanarak oyunu oynamaya çalışacağız. Bu arada sıfırdan başlamıyoruz. Yani önceki bir save'im vardı benim tek oyunculuğda. O save'de diğer dinozorları öldürdüm. Öyle devam ediyorum. Yani öyle oynuyorum. Yani bu arada biraz ses düşük. Yani videonun kendisinde ses düşük. Cihazın ses kaydında biraz problem olmuş. Bir sonraki videoya bunu düzeltmeye çalışırım. Neyse. Bu arada cihazın hem ekranında problem olduğu için hem ekran bazı bölgeler çalışmıyor, hem de sensöründe yani bozukluk var, hem de renk biraz farklı görünebilir. Bunun için kusura bakmayın. Eğer ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız bir video 15 dakika atarsanız memnun olurum. O zaman videoya geçelim.
Arkadaşlar az önce bir çık gir yaptım. Farklı bir canlı kalmadı. Ben kesin bugün eğer atlayın isimlerini. Tek büyütücü yapan büyütücü yapar. 10 her neyse bilmiyorum. 10 30 bunları alayım, belki büyütücü yapabilirsem eğer. Yapabilirim. Raptorlar da hesaplaşabilirim. Belki dursun bile yani belki şimdi büyütücü yapmanın gücünü yani Kerem. Onu var ya. Evet. Bunu aldım. Bu Rex'in içinde güçlü toz varmış ya. En iyi raptorunu da aldım. Bunu da alıp gerek yok ya. Gerçekten böyle hareket etmesi olduğu için 10 dakika sonra büyütücü hangisi? Ha bu hepsi ana kafaları var şu olan bir yeşil az 14 kanı var.
Bunlar ne böyle ya? Oha. Her tarafa satılmış ya. Tam şey yapalım bunları da böyle. Şimdi megalodonlar da var ha. Megalodon var. Aranıyor. Yine megalodon. Dragon. Filo. Filo. Mosto. Yok. Rakinim de vardı hatta. Oyun başlarında almıştım. 150 seviyeli var şimdi. En çok kullandığım dinozor belki de oydu Arge'de. Son zamanlarda kullandığım oydu. Uçan dinozorum yoktu. En fazla bu kullanmıştım. Bunu 197 seviye. %100 yapamıyorum çünkü yapabilmek için de bir şey lazım. Yani sarı da bu. Sarı kültürü. Şeker var yani. Ondan var değil mi? Bir adamlardan böyle bilgi verebilirim. Raptorlarda mutasyon yapıyor. Bu arada bunların seviyesi bu kadar yüksek değil. Yani bu seviye aldığı için 227 seviye. Bakın. Bunların birinin evcilleştiği seviye 135, biri 145 seviye falan var yani. Tam hatırlamıyorum ama çok da yüksek değil bunların var şu an. Evcilleştikten sonra da yüksek değil. Hatta bu yavru 210 seviye olarak doğmuş. Ama bu da 227 seviye olarak doğmuş. Bayağı büyük. Bu arada erkek. Erkek. Tam bir erkek. Bu arada yıldız çiftleşmesi artı açılır. Tekrar alalım. Adam çiftleştirdik. Bu arada abi tekrar. Evet. Kutu bu biraz bu yapıyor. Fark etmez. Baktığımızda iki çalışıyor. Evet, evet. Yeni raptor. Şeyler nereye almışlar diye. Bir tane kovalar. Buralar.
Aa, bu dinozorların imparatorluğun içerisinde ne yapıyor? Şimdi bu baba ilk evcilleştirdiğim. Aslında ilk evcilleştirdiğim yok. O ilk evcilleştirdiğim bunlar arasında en yaşlısı, en önceki evcilleştirdiğim bu. Buna ne isim verelim? Buna ne verelim ya? Raptor. Rotpar. Rotpar verelim. Rotpar. Çok iyi. Toprak olsun. Rotpar. Gandalf olsun ya. Ve Garfield. Gandalf. Ulu Tepe. Ulu Tepe. Ulu Baba olsun. Ulu Tepe. Şimdilik o kadar da ulu değil ama geçtikçe ulu olacak. Ulu diyor. Sahiplenilmişti. Bu da ulu. Ulu desem bakalım. Ulu. Bunlara bir isimler verelim. Bu ikisine de siz biliyorsunuz ya, ben isim bulamıyorum. Vereyim vereyim de bulamıyorum. Bu ikisine de siz yorumlardan isim bulup yazarsınız. O zaman büyük ölçümü yapalım. Büyük ölçümü yapalım. Tamam, sesler falan. Ben de bir şey biliyorum. Bayıltıcı ok pek işe yarar mı? Bakıyorum tam da şey geliyor. Normal Şey var da gereği yok. Sadece Raptor'la oynayacağımız için başka canlı peşinde geçeceğim. Fazla da geliştireyim. Ne yapayım?
Üç tanesini şimdi.
Bunu çıkartalım. Videoyu bitirmiş olalım. Biliyorum biraz video kısa oldu ama bir sonraki bölümde falan çıkarız. Belki mağaraya falan gireriz. Yine öyle geçeriz ya.
Yumurtalarımızı
Şu an kötü olduğu için yani sağlıklı yorum. Ha, bunun seviyesi de 20 seviye bir yaptığını ama eğer büyük çocuk değil yani çiftleştirmiş olsaydım belki bunun seviyesine yakın çıkardı. Çünkü bununla babasının çiftleşmesinden çıktı.
Şöyle ben durayım. Evet. Küçük çocuk büyük. Kapak fotoğrafı. Biraz bunu geriye alırsak kapatalım. Yanlış gidiyor. Tamam, kapatalım. Hizaya gel. Bunu da kapatalım. Şöyle bir foto çekelim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hatta bir dakika. Bunu biraz açalım. Bir pozu seçemedim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İkinci bölüm için bir 10 like atarsanız ikinci bölüm gelecektir. O zaman hoşça kalın. Bay bay. Bu fotoğrafı da yükleyelim. Kaydedelim.